Mahir Bey, İsmail Bey sizi bekliyordu efendim.
Heh, buyurun. Ey, oğlum Mahir sen misin?
Evet benim.
Beni tanıyor musun?
Ee, hayır tanımıyorum.
Ben de seni tanımıyorum.
Anlamadım.
Anlayacağın şu ki, eğer sen beni tanımıyorsan, fabrikadaki bekçilik işini bana ne diye verdin? Ha?
Ha, o, o iş mi? O, o iş mi, o mu?
Ha. He, odur. O iş. Bu işin altın dağlarla bir alakası var mıdır yok mudur?
Tamamen tesadüf. Biz rahmetli Aleko amcanın elinde büyüdük. O bize söylemişti. Hani işe güce ihtiyacı olan varsa hani mahallede işsiz güçsüz kalmasın diye. Ben de kahveye uğrayınca işe ihtiyacı olan var mı diye sordum. Sizi yollamışlar dediğim gibi tamamen tesadüf. Altında başka bir şey yok yani.
Oğlum, burada salak yazıyor. Sen beni enayi yerine koyuyorsun. Bana bak. Bana derhal Berat Altındağ'ı çağır. Gelsin.
İsmail Bey bir sakin olursanız.
Sakin makin olamam. Bana Berat Altındağ'ı çağır gelsin.
İsmail Bey bir saniye açıklamama izin verin.
Bana bak. Onu bunu anlamam. Bana Berat Altındağ'ı çağır. Neredeyse gelsin. Hadi.
Kardeş dur, ne olur konuşalım.
Ulan özgür lan.
Ah, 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 ah,
Başkasının anasına bacısını kovalamaya benziyor mu lan?
Kardeş, kardeş dur yapma. Ya bu kadar büyütülecek bir şey yapmadım ben.
Bu kadar büyütülecek bir şey yapmadın.
Yapmadım.
Bir şey yapmadın ha? Senin anana bacına yapsalar hoşuna gider mi ulan? Et oğlu et!
Ben bir şey yapmadım ya.
Malik hadi.
Bekir, ben.
Al şunu.
Malik, ananın namusunu kirletti. Dokundu oğlum anana. Dokundu. Elledi. Anladın? Ananı kirletti oğlum. Bu kirletti bu. Bu kirletti.